Caria Holidays yeni evlenen çiftlere özel balayı seçenekleri sunuyor. Tatil planları yapan müşterilerine erken rezervasyon fırsatları sunan firma, deneyimli kadrosuyla Haringey ve Enfield'da bulunan iki ayrı şubesinin yanı sıra online olarak da hizmet veriyor. Türk Hava Yolları ile yapmış olduğu anlaşmalar sayesinde yaz biletlerinizi çok uygun fiyatlara alabilirsiniz.
Caria Holidays'e geldik. Yanımızda da satış müdürü Ekrem Polat var. Kendisiyle balayı tatillerini konuşacağız. Yani balayı paketleri, özellikle pandemi sonrası birçok ertelenen düğün tekrar gerçekleşti ve e, oldukça da yoğun bir talep var sanırım, değil mi?
Evet.
Siz gelen müşterilerinizi ya da e, yeni çiftleri nereye yolluyorsunuz daha çok, onu soralım Ekrem Bey.
Şu anda en çok istek olan destinasyonlarımız tabii yolcular tarafından Endonezya, Maldivler, Dubai, Karibin Adaları, e, Meksika e, oluyor. Bunların içinde bazen işte tüy sente yapıyoruz. Önce yolcularımızı Maldivlere gönderiyoruz veya Mauritius, Endonezya. Orada bir, bir hafta on gün kalıyorlar. Oradan Dubai'ye geliyorlar. Dubai'de üç dört gün kalıp İngiltere'ye dönüyorlar. Bu şu anda çok popüler olan destinasyonların, yani yapılan e, balayı tatillerden tercihlerin biri.
Siz de tabii ki tecrübenizle çiftleri yönlendiriyorsunuz herhalde, değil mi? Çünkü size muhakkak soruyorlardır ya da kafasında belli bir planla gelenler de oluyordur.
Şu anda şu anda şu anda çok yoğun talep var tabii. Düğün sezonları da açıldı. Pandemiden kalan, ertelenen düğünler şu anda yoğun şekilde devam ediyor. Biz de yolculardan gelen taleplere göre onlara e, karşılamaya çalışıyoruz. Ve şu anda e, bayağı bir balayı tatilleri yapıyoruz yani.
Değil mi?
Yapıyoruz.
Özellikle şimdi Türkçe konuşan toplum tarafından takip edilen bir program olduğumuz için özellikle toplumumuzun şu an destinasyon seçtikleri destinasyonlar neresi diyebiliriz?
Evet. Evet. Çoğunlukla çiftler e, nereye gitmek istediklerini iyi biliyorlar. Başta bir araştırma yapıyorlar. Bize geliyorlar mesela, diyorlar ki biz şuraya gördük. Örnek Maldivler öncelikle. Oraya çok ağırlık veriyor halkımız. Endonezya, e, Tayland. Tayland'ın mesela Phuket, Koh Samui bölgeleri çok şu anda popüler. Dubai'ye gitmek istiyorlar. Oraya bir keşfetmek istiyorlar. E, üç dört gün tabii. Oradan da İngiltere'ye e, dönüş yapıyorlar. Fakat bazı e, müşterilerimiz tabii buradan Barbados'a gönderiyoruz. Barbados'ta dört beş gün kalıp oradan Saint Lucia veya Jamaica, oradan da buraya geliş yapıyorlar.
Yani siz Caria Holidays olarak aslında dünyanın birçok noktasında birçok farklı otelle işbirliği yapıyorsunuz herhalde.
Evet. Tabii tabii. Dünyanın her yerinde e, kendimiz özel e, birebir kontratlarımız var. Anlaşmamız var otellerle. Birebir çalışıyoruz. Uçaklarda e, özel anlaşmamız var, kontratlarımız var. Fiyatlarımız şu anda çok uygun. E, birebir otellerle, e, hava yollarına çalıştığımız için herhangi bir şekilde yani yolcularımız sıkıntı çekmezler yani.
Şimdi böyle uzun mesafeli tatiller yaparken tabii ki internetten de muhakkak araştırma yapılıyor.
Ee, özellikle bir muhatabın olması, sizin gibi bir acenta tarafından bu tatilin ayarlanması onlara birçok farklı avantaj sunuyordur sanırım.
Buraya gelen yolcularımız tabii e, öncelikle internette bir araştırma yapıyorlar baştan. Fakat biz çok iddialıyız. Bizim fiyatımız e, çoğu zaman internetten daha ucuz oluyor. E, daha yani çok iddialıyız bu konuda çünkü fiyatlarımız tek tek kontrat olduğu için direkt hava yollarından otellere yani e, fiyatlarımız bayağı uygun yani ve çok da uygun ödeme şartlarımız var tabii ve onlara atol garantisi de veriyoruz. Şimdiki bu anlattıklarım tabii finansal olarak yolcular herhangi bir sorun çıkarsa bizim muhatap oluyorlar. Yani paraları garanti, herhangi bir şekilde sıkıntı etmesinler yani. İptallarda herhangi bir şekilde sorun olursa ofisimize gelecekler, bizle muhatap olacaklar. Ee, biz çözeriz yani elimizden geldiği kadar e, bütün yolcularımıza e, yardımcı oluruz.
Şimdi yanımızda Caria Holidays Operasyon Müdürü Sevgi Er var. Sevgi Hanım, şimdi biraz önce sizi satış yaparken görüntüledik. Görüyoruz ki bu dönemde bir yoğunluk mevcut. Özellikle iki bin yirmi iki yaz tatili planları yapılıyor. Bununla birlikte Nisan ayında okul tatili mevcut. İnsanlar yine planlama yapıyorlar. Ee, bu planlama sonucunda yapılacak yolculuklar için yapılması gereken neler, onu soralım size.
Misafirlerimizi yolculukları esnasında herhangi bir aksilikle karşılaşmamak istiyorlarsa tam aşılı olan yolcularımızın akıllı telefonlarından N H S aplikasyonunu indirip aşı sertifikalarını, eğer ki e, telefon kullanmıyorlarsa da yüz on dokuzu arayıp N H S sertifikalarını evlere postayla istemelerini rica ediyoruz. Evet. Aşısız yolcularımız için, için ise antijen testiyle kırk sekiz saati geçmeyecek antijen testiyle e, ve Türkiye giriş formu şu an devam ediyor ama kalkabilir. Türkiye giriş formunda herhangi bir uçuşlarda bir problem olmuyor. Dönüşlerde ise e, aşılı yolcularımız da herhangi bir problem yok. E, sertifikaları ve e, Passenger Locator formla ülkeye giriş yapabiliyorlar. Aşısız olan yolcularımız ise e, Türkiye'de P C R testi, İngiltere için Passenger Locator form ve Day iki test almaları gerekiyor. Ve yolcularımızı e, gidişlerinde ve dönüşlerinde takip ettiğimiz için sürekli hatırlatmalar yapıyoruz. E, şu zamana kadar herhangi bir problemle karşılaşmadık. Yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar da.
Yani siz diyorsunuz ki Caria Holidays tarafından temin edilen biletler e, neticesinde biz zaten onların takibini yapıyoruz, onlara yardımcı oluyoruz. Şimdi birazcık bilet fiyatlarına e, değinirsek, özellikle bu yoğun dönemlerde e, fiyatların arttığını görüyoruz, değil mi? Özellikle bu yaz dönemi için yapılacak olan planlamada erken e, alınan biletler, erken rezervasyonlar e, ne kadar önemli?
Şu şekilde açıklayayım. E, misafirlerin son üç seneden beri seyahat etmedikleri için okul kapanış tarihleri ve okul açılış tarihleriyle ilgili bayağı bir sıkıntılı süreç başladı. E, misafirlerimizin erken rezervasyon yaptıklarında tabii ki kazançları yüksek oluyor ve tatil paketleriyle beraber eğer tatil kullanacaklarsa E, erken yapmalarında tabii ki e, ciddi fiyat farkları oluşacaktır. Misafirlerimize yardımcı olmak adına ön ödemeyle e, taksitlendirerek e, yaz sezonundaki tatillerini planla, e, planlandırabiliyoruz. E, bunun için e, misafirlerimizin erken e, rezervasyonlardan faydalanmaları için, indirimlerden faydalanmaları için e, bir an önce e, tatil planlarını yapmalarını öneriyoruz.
Değil mi? Bu tavsiyeler önemli. Şimdi özellikle bu planlamayı yaparken de şu an önereceğiniz bir destinasyon var mıdır? Özellikle Türkiye'de hangi bölgeler tercih ediliyor?
E, tabii ki Ege bölgesi, e, Ege bölgesi Akdeniz e, en çok kullandığımız bölgeler biliyorsunuz. Bu bölgelerde de e, çok iyi fiyatlara sahibiz. Misafirlerimizi en iyi şekilde tatillerini yapmaları için e, ekipçe, e, Caria Holidays ekibi olarak elimizden gelen bütün yardımı yapıyoruz yolcularımıza. Erken rezervasyon fırsatlarından yararlanması için misafirlerimizi Enfield Şube, Haringey Şube, web sitemiz ve telefonlarımızdan yardımcı olmaktan mutluluk duyarız.